Boş bıraktın dedi, heba ettin dedi. Kelimeye bakabilir miyim? Polish. Dedim ne yaptınız? Dedi ki hocam, açtım sözlüğü, polish'in anlamı cilalamak. Polish scientist. Cilalı bilim adamı şunu yaptı, cilalı bilim adamı şunu yaptı, cilalı bilim adamı şunu yaptı diyor. Ben diyor kafam takıldı. Cilalı ne demek? Cilalı bilim adamı nereden çıktı diyor. Dedim hocam Polish Polonyalı demek. Polonyalı deyince değişti her şey. Sözlük yanıltabiliyor. İşte kullanmayacağız. İhtiyaç olan yerde kullanın. Ama genelde çocuk kelimeyi cümle içinde öğrensin. En doğrusu bu. Dinleyerek öğrensin. Dolayısıyla biz de mesela kelimeyi öncesinde verdik. Metni okuyor. Bir metne gelebiliriz bir öncesinde. Bulmacalar var mesela. Her parçayla ilgili sürekli tekrar var. Dinleyip boşluk doldurma var. Kelime tanıma var. Mesela öncesinde sorular var. Onun öncesinde metinler ama metinler basit metinler. Biz dil bilgisine falan girmeyiz. Akademik kitaplarda da ben yazdım. Geçen de söyledim, bir daha söyleyeyim. Dünyadaki en kalın İngilizce gramer kitabını yazan bir Türktür. İngilizce'nin burada haberi var mı? Öyle bir şey yok. Dil bilgisi lazım. Ama amacın önüne geçmemeli. O bir araçtır. Akademik sınavlar için ayrı. Dolayısıyla ben İngilizce'de testin de doğru olduğuna inanmıyorum. Ki değişecek yavaş yavaş. Şimdi mesela akademik sınav takibi yapan varsa çocuklarınız hepsi ileride karşılaşacak. O yüzden söylüyorum. İTEP'te bir sınav çıkıyor. Electronic Test of English Proficiency, yani İngilizce uzmanlığında elektronik test, dinleme, konuşma, yazma üzerine işte bir provasını yaptılar. Yakında uygulamaya girecek. Bu şu demektir. YÖKDİL, YDS dediğimiz akademik boşluk doldurma, anlama, ÖSYM'nin sınav tarzı olan, Türkçesi, İngilizcesi olan 80 sorudan oluşan insanları perişan eden sınav kalkacak yakında. Ama akademik kadro bir süre duracak demektir. Dinleme, konuşma, yazma, okuma yok çünkü bizlerde. O sınav ileride çocuklarınızı bekliyor. Yani 2 ay önce provası yapıldı. Dünya zaten TOEFL, IELTS'te bu sınavda. Biz maalesef LGS'de İngilizce soru soruyoruz. Siz de maalesef bizden çocuklarınızın testlerinin iyi olmasını istiyorsunuz. Bu çocuk İngilizce öğretmenliğine hazırlanırken YKS dilde test yapıyor. Bu çocuk bitirince akademik sınavlarda YÖKDİL YDS yapıyor ve bu çocuk İngilizce öğrenemiyor. Dolayısıyla bu yaptığımız çalışmada lütfen çocukların yanında değil bizim yanımızda olun. Hoca bu kadar dinleme mi verdi? Kızım, oğlum, hocam bu kadar da verdiyse bildiği bir şey vardır. Sen biraz daha fazla yap.
Ama bu çocuk 5 ay sonra, bir sene sonra dediğim noktaya gelecek. Bazılarının eski altyapısı eksik olduğu için sıkıntılı olabilir ama hepsi en azından başladığı noktanın ilerisinde olacak. Dolayısıyla bunlarda mesela beşler için söylüyorum, kelimeler var. Bunların seslendirmeleri orijinal. Diyalog kitabımıza hiç bakan oldu mu? İngiliz seslendirme stüdyoda. Diyalog ayrı var. Bunlar ayrı var. Çocuklar hocalarımızın işte fırsat eğitim bazen böyle hani fırsat işi biliyorsunuz. O anda bir şey fark eder, farklı bir şey verir. Etkinlik yapar, yapacağız. Ama ağırlıklı olarak çocuklarımız her gün dinliyor, her gün okuyor, her gün gerekirse yazıyor, gerekirse her gün cümle kuruyor. Hikayelerle, diyaloglarla akılda kalıcı olsun diye. Buna alışmayan öğrenciler var, alışacaklar. Seviyesi biraz olanlar var, daha da iyi olacaklar. Ama çocuğu uğraştırmadan, ben daha önce dedim, biz not falan da uğraşmıyoruz. Ben çocuklara dedim ki siz İngilizce çalışın, ben hepinize not veriyorum. Nota takılmayın. Bizim işimiz İngilizce öğretmek. Sizde tek ricamız var, bitireceğim. Kitapla ilgili anlatacak çok şey var. Gerekirse birisi anlatırız. Çocuğun evde dinlemesi için ortam yaratın. Bilgisayar olur, tablet olur, telefon olur. Ama dinlemesi için ortam yaratın. Çünkü o çocuk duymadığı hiçbir kelimeyi konuşamaz.
Biz radikal okullarında bambaşka bir eğitim uyguluyoruz. Yani sınav sistemine yönelik değil, konuşma ağırlıklı, bol dinleme çalışmalarının olduğu, aktivitelerin olduğu bir teknik çalışma yöntemi uyguluyoruz. Kendi kitaplarımızda, kendi kaynaklarımızda iyi bir ekiple bunu yapıyoruz. Ve okul ortamıyla birlikte çocuklara kısa sürede İngilizce öğretebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü çocuklar hem bizim için hazır hem de olabildiği kadar istekliler. Sürekli diyaloglarla, etkinliklerle bu çalışmaları yürütüp iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz.